Efendim, bu köşe Atatürk'le ilgili. Her şeyde Atatürk'le ilgiyi size şöyle anlatabilirim. Gördüğünüz sırma işlemeli örtü, Atatürk bin dokuz yüz yirmi dörtte Trabzon'a gelip bugünkü Kız Enstitüsü yahut Trabzon Müzesi olan binada kaldığı zaman yattığı yatağın örtüsüdür. Anneme teyzesi tarafından bin dokuz yüz on dokuz senesinde işlenmiş ve hediye edilmiş gelinlik olarak. O akşam Atatürk'ün Trabzon'da kaldığı iki üç gecede bu örtüler de yatağın üstüne örtü olarak serilmiştir. <clears throat> Gördüğünüz yemek takımı keza Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi dört yılında gelişinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği yemekte kullanılmıştır Atatürk tarafından. Bu takımlar bin dokuz yüz on yedi ihtilalinin olduğu sırada amcam Bakü'de olduğu için orada bir Rus prensinden bunları satın aldı. Adamlar bırakıp gidiyorlar da bir çar şeyi. Sonra hala üzerinde damgaları da vardır. Yıllar geçti. Zaten dikkat ederseniz şurada adamların şeyine iki takımdır. Bu şeyleri kullandı. Yemeği kullandı. Bu iki vazo, bu iki vazo e, bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde son gelişinde Tahsin Bey'in ricası üzerine, Tahsin Uzer Bey'in ricası üzerine e, köşkü e, tefriş etmek bakımından, tefriş etmek bakımından alınmıştır emaneten. Fakat nereye koyulduğunu ben hatırlamıyorum. Ama alt salonlardan bir tanesinde zannediyorum köşke girince sağdaki odada bir yere koyulmuştum. Bunları ben burada izah ettim. Bir izahtı. Bir de şurada bir küçük şey içerisinde o on altı Eylül gecesi babamın Halk Fırkası binasında, yani o Tabahane yokuşunun başındaki binada verilen yemekte Atatürk'e bir parti adına bir hoş geldin konuşmasını yaptıktan sonra Atatürk'ün kendisine verdiği çok ünlü bir nutuktur. Onu da bir anı olarak buraya aldım, arkasındadır. Ee, zaten Atatürk'ün verdiği cevap bizim Trabzon'la ilgili her şeyde ve Atatürk'ün Nutukları isimli son çıkan bir, son dediğim beş on sene evvel çıkan bir kitapta da bu konuşma yer almıştır. Enteresan bir konuşma. Yani bir Reis-i Cumhur'un parti başkanı olup olamayacağı, bunun demokrasiyle bağdaştırılıp bağdaştırılamayacağı hususunda kendine özgü fikirleri vardır. Ve birçok yerde de alıntı yapılmıştır bu nutuktan. Ben de onu babama bir cevap olsun diye buraya koydum.